Aa, bu ne böyle? <laughs> İnanmıyorum Enes. Koş gel saklan, kapıda bir şey var, koş. Mumyaya benziyor. Gel buraya saklanalım. Gel çabuk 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 çabuk.
Kurtarın beni, peçeteye sarıldım. Kapıda mumya var.
Evet, kapıda mumya var. Çok korkunç gözüküyordu.
Ne mumyası ya, benim Mehmet Akif.
Enes ne yapacağız şimdi ya? Bize doğru geliyor bu. Ne yapacağız biz şimdi?
Anne git sen onu buradan kov.
Ben kovamam. Sen git kov. Ben çok korkarım mumyadan.
Of anne çok korkaksın.
Enes bence sen git. Şurada bir karton var. O kartonun altına gir. Sessizce mumyanın yanına yaklaş. Sonra onu buradan kov, tamam mı? Enes çabuk bu kartonun altına gir. Gizli gizli mumyayı kov buradan.
Olamaz, yürüyen karton, hemen kaçmam lazım. İmdat. Git buradan mumyadan. Bizim evimizden git mumyadan. Ya ne mumyası, bir durun. Peçeteye sarıldım diyorum, beni kurtarın. Pat güm pat güm pat güm pat. Ay yeter artık. Benim ben Mehmet Akif.
Oh no!
Aa, Akif'miş.
Evet ya, bu Mehmet Akif'miş. Mehmet Akif ne oldu sana böyle? Bu ne hal?
Peçete yapıştı, sarıldım peçeteye, çıkamadım.
İnanmıyorum. Biz de Mehmet Akif'i mumya zannettik. Neredeyse seni evden kovuyorduk Mehmet Akif.
Özür dilerim Akif. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.